Evet Tayfun abi, ne söylemek istersin?
Hangi konuda Taner?
Aha bu konuda. Daha kaç gün oldu?
Artık sana video çekmeyeceğim. Sen artık benim de bir kanalım var. Ben de video çekeceğim kendime.
Kanalını söyle, abone olsunlar, takip etsinler.
Boş ver Taner'cim.
4 gün oldu arkadaşlar. Fasulyeyi sulayalı.
Malum sıcak hava şartlarından dolayı tekrar bir su gereği duyduk.
Fasulye yine susamış.
Biz haftada bir suluyoruz dediğimiz zaman bize inanmıyorlardı da. Görsünler zahmetini, eziyetini.
Ne kadar çok sularsan o kadar lezzetli olur fasulye. Bizim fasulyeler bu yüzden lezzetli işte arkadaşlar.
Tabii ki.
4 güne bir sulanıyor.
Yani normalde standartı 6 gün bir hafta da hava çok aşırı sıcak gittiğinden dolayı sulama gereği duyduk. Bayağı etkilemiş sıcakta yani.
Fasulye satışlarımız da şöyle bir ay sonra başlar arkadaşlar.
Yani bir ay kalmaz gibi 25 güne falan da yetişir herhalde bunlar.
Elenmesiydi, temizlemesiydi derken anca bir aya satışlarımız başlar.
Evet.
Takipçilerimle fazla sık boğaz etmeyeyim. Sürekli fasulye videosu atıyorum. Şu an biçer biçiyor ama gidemedim yanına video çekmek için.
İçeride arıza yapmış yatıyor zaten. İyi ki de gitmemişsin.
Birazdan giderim belki ya da yarın giderim. 2 gündür biçiyor da ben şehirde olduğum için gelemedim.
2 gündür biçiyor biçerimiz. 80 dönüm yer biçtik. 2 gündür biçer <laughs> habire arıza yapıyor.
Şehirde sıfır da niyeyse yapıyor işte ya. Olur makine sonuçta.
Sıfır biçer gelmedi. Diğer 50-70 geldi. 5.80 başka yere gitti.
He öyle mi?
Evet. Bizim şansımız 50-70 düştü.
Han 4 tane biçerle geliyordu.
Onlar da ertesi gün gelecek. O zaman size güzel bir video çekeriz. Pres makinesi gelecek. 4 tane makine gelecek.
Adnan demiş ki böyle olmuyor.
8-10 tane
Bir Go ne? GoPro mu lazım? Go Smart mı lazımmış?
yurt dışında ucuz oluyor. Bir tane göndersin sana.
Yurt dışında oluyormuş. Dur bakalım. Ben o ne dedim? Burada yok dedim. Herhalde video görürse tatile geldiği zaman kendiyle getirir herhalde Tayfun abi.
Yurt dışında bir tane sana göndersin o zaman.
Go Smart mı dedi? GoPro mu dedi? Bir şey varmış. Kendi kendine kamera çekiyormuş. Dur bakalım. Göreceğiz. O nasıl bir şeymiş. Adnan senin fasulyen de var bak. Onu getirirsen senin fasulyeni de çekerim videosunu. Böyle zor oluyor çekmek.
Suyumuzu çek. Suyumuz kalmadı Taner'cim ya. Göz kurudu gene. Hayat da Şeref Bey'e güzel.
Bu da erken çıktı işten bugün.
Şeref Bey! Durumlar nasıl?
Güzel mi?
Bak çalışan adama bak benim. Bak bir de beni göster. Halimi görüyor. Toprak çizme. Orada oturan yatan adam. Çekirdeğin önüne almış, çekirdek çitliyor.
Şeref Bey, siz ne demek istersiniz fasulye hakkında?
Ama Şeref Bey fotoğrafı da çok şekil ha. Texas kovboyları gibi olmuş Şeref Bey.
Evet. Videomu burada sonlandırıyorum. Burayı aktardınız mı Tayfun abi?
He, aktardık burayı.
Niye aktardın burada amca?
Destek olur diye.
Ekecek herhalde burayı.
Ha, Ecet'ten de oradaymış herhalde.
O da susuluyor. O her gün susuluyor yazık.
He?
Evet arkadaşlar.